Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bitmiş olan siparişimin yapılışını anlatacağım. Şöyle göstereyim. Böyle fıstık oyası, biraz yakınlaştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Çok güzel oldu. Alt tığ battısını 3 zincir çekerek yaptım. Tığ battısını da koyu iple yaptım. Siz isterseniz yazmayla aynı olan iple de kıylamasını yapabilirsiniz. Hemen yazmamın, daha doğrusu yazmamla aynı olan ip numaramı vereyim. Altın Başak 103 numara. Üstüne de 78 numara. Bu da Altın Başak. Böyle bir ip kullandım. Hemen başka yazma üzerinde sizlere anlatacağım. Şöyle böyle bir pembe. Bunun da numarasını vereyim. Altın Başak 693 numara. Bu da alt tığ battısı. 3 zincir çekerek yaptım. Hemen şöyle kenara alalım. Modelimizin yapılışına hemen başlayalım. İlmeğimi yaptım. Bir zincir daha çekiyorum. Tığımı 3 kez doladım. Tığ battısının içinden girdim. 2 2 2 2 çıktım. Şimdi buraya 1 2 3 4 zincir çektim. Tığımı 2 kez doladım. Trabzanın hemen tepesinden, hemen içinden, biraz daha yakınlaştıralım ekranı. Tığımı iki kez doladım. Trabzanın hemen içinden girdim.
Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanın hemen tepesinden kapattım. 1, 2, 3, 4. 4 sık iğne yaptım. Yine trabzanın hemen içinden 5.'yi kapatıyorum. İlk başlangıç kısmı biraz böyle zor olabilir. Şimdi ekran karşısında da tabi zorluk çekebiliyoruz. Hemen bir örümcek yapıyorum. Böyle yarım santim boyunda örümceğimi yaptım. Tığımı yine 3 kez doladım. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. 2, 2, 2, 2 çıkış yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kez doladım. Yine trabzanın hemen içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan tepesinden kapattım. 1, 2, 3, 4 sıkı iğne. 5.'yi de hemen trabzanın hemen aynı yere tepesine sabitledim. Yine örümceğimi yapıyorum. Tığımı 3 kez doladım. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kez doladım. Trabzan hemen tepesinden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 5 zincir. Trabzan tepesinden kapattım.
1 2 3 4. 4 sıkı iğne. 5.'yi trabzanın tepesinden tekrar kapattım. Yine örümcek. Tığımı 3 kez doladım. 1 2 3. tığ battısından girdim. 2 2 2 2 çıktım. Hemen bunu da yapalım. 1 2 3 4. Üst kısmına geçelim. Tığımı 2 kez doladım. Trabzan tepesinden girdim. Önce 1, sonra 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir. Trabzan tepesinden kapattım. 1 2 3 4 5. Trabzan tepesinden yine kapattım. Örümceğimi yapıp hemen 1 2 3. tığ battısından girdim. 2 2 2 2 çıktım. Burayı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi üst kısmına geçelim. Yine 78 numara, buna kullandığım ipimi aldım. İlmeğimi sabitledim. Buradaki ilk örümceğimin içinden girdim. İki kanadını aldım. İlmeğimi sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir. Buradaki tepedeki 5 zincirin içinden girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çektim. Bu zincirimin altından ilmek almaya başlıyorum. 2 3, baştakiyle beraber sayıyorum. 4 oldu. 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane ilmeğimi aldım. Hepsinin içinden tekrar ilmeğimi geçirdim. Buradaki 5 zincirimin içine tekrar sabitlemesini yapıyorum. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine bu örümceğimin iki kanadından aldım. Burayı kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine tepedeki çiçeğimin içine girdim. İlmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine zincirimin altından ilmek almaya başlıyorum. Baştakiyle beraber 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane ilmeğimi aldım. Hepsinin içinden bir ilmek geçirdim. Yine buradaki yuvamın içinden sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine örümceğimin iki kanadından burayı kapattım. Üst kısmımızda bu şekilde devam ediyor. Hemen şöyle kenara alalım bunu. Gördüğünüz gibi şurada daha güzel. Yapılışı da bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Böyle fıstık oyası seven hanımlar için harika bir örnek.
Şöyle göstereyim. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.